bin dokuz yüz seksen bir yılında Zeynel Arslan tarafından kurulan, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Arslan Damper Makina Sanayi Ticaret Limited Şirketi adıyla araçüstü ekipman faaliyetlerine devam eden Arslan Damper, bugün Ali Ağa Organize Sanayi Bölgesi'nde on iki bin beş yüz metrekaresi kapalı, yirmi beş bin metrekare alan üzerine kurulu fabrikasında üretim yapmaktadır. Sektörün önde gelen isimlerinden biri olmayı başarmış güçlü bir markadır. Yıllık beş yüz damper ve iki yüz elli treyler üretim kapasitesiyle hem yurt içi hem yurt dışı firmalara çözüm ortağı olmaktadır. Kaliteli, estetik, sağlam ve fonksiyonel oluşuyla Arslan Damper, Ford Otosan ve B M C Anonim Şirketi'nin onaylı üst yapı tedarikçisidir. on iki bin metrekarelik stok sahası yirmi dört saat güvenlik hizmetiyle korunmakta, araçlar stok sahasında güvenle üst yapılarını beklemektedir. Başta damper ve trailer olmak üzere hidrolik sıkıştırmalı çöp arabası, konteyner, hook lift, low bed, römork, demir profil taşıma aracı, tüp aracı ve müşteri istekleri dahilinde özel üretim gerçekleştirmektedir. Bugün Z Arslan markasıyla sektöre hizmet veren Arslan Damper, son teknolojiyi içeren makine parkuruyla araçüstü ekipman ve trailer üretimi gerçekleştirmektedir. Damper şasi ve parçaları bilgisayar destekli C N C tezgahlarda kesilmekte ve imalata hazırlanmaktadır. Arslan Damper ekibi üstlendiği her projede en iyi sonucu alabilmek için titizlikle çalışmaktadır. Gelişen teknolojiyi, tüketicinin taleplerini ve ihtiyaçlarını birebir takip eden Arslan Damper, ürünlerinde sertifikalı Hardox, Domex, Dokol, S T elli iki, S T kırk dört, S T otuz yedi saclar ve Hidromas marka lift, yön denetim ventili, sınır kontrol valfi ve pompa kullanmaktadır. Havuz tipi damper ve dorselerinde S S A B firmasına ait Hardox dört yüz elli aşınma plakaları kullanılmaktadır. sekiz metre sac bükme kapasiteli özel upkant preste kıvrımları verilen Hardox tabakaların mukavemeti arttırılmaktadır.
Bilgisayar destekli mukavemet hesaplarıyla damperlerin zor çalışma şartları altında daha az riskle çalışmaları sağlanmaktadır. Bünyesinde bulundurduğu özel metal işleme ve bükme makineleriyle dört yüz elli Brinell sertlik ve on iki milimetre kalınlıkta aşınma plakalarından üretim yapabilmektedir. Stoklarında üç virgül iki milimetreden yüz elli milimetreye kadar aşınma plakası mevcuttur. Hazırlık ekibi tarafından parçalar oluşturulmakta, montaj ekibi tarafından oluşturulan parçalar özenle birleştirilmektedir. Z Arslan markasıyla projelendirilen üst yapılar, otomatik kalıplarda seri üretim esaslarına uygun olarak üretilmektedir. Hidrolik tesisatı da döşenen damperlerin son kontrolleri ve denemeleri yapılır. Üretimin her aşamasında teknik ekip tarafından kalite kontrol ve proje takibi yürütülmektedir. Montajı tamamlanan üst yapılar uzman ekip tarafından araç üzerine bindirilir. Özel kimyasallarla yıkanıp kumlama işlemi gören damperler son teknolojiyle donatılmış boyahane bölümüne alınır. Burada damperlere iki kat epoksi astar atıldıktan sonra iki kat akrilik elastik boya işlemi uygulanır ve sonrasında fırınlı boya kabinlerinde kurutulur. Standart aksesuarlar takıldıktan sonra kalite kontrol ekibi tarafından titizlikle incelenen ürünler sevkiyata hazırlanmaktadır. Arslan damper ürünleri imalat hatalarına karşı bir yıl garantilidir. Estetik, ergonomik ve sağlam ürünler üretilmektedir. Arslan Damper ekibi hafriyat sahasında da müşterilerinin yanında ürünlerinin çalışma verimliliğini kontrol etmektedir.
Müşterilerden gelen talepler ve saha incelemeleriyle ürünlerini çağın koşullarına uygun şekilde geliştirmeyi ve ihtiyaçlar dahilinde yeni projelere imza atmayı planlamaktadır. Deneyimli bir kadro ve güçlü bir ekip ruhuyla ürünlerini dünya standartlarında ve yüksek kalitede sunmaktadır. Arslan Damper, Z Arslan markasıyla sektöründe liderdir.